Sevgili öğrenciler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bugün sizlerle Mozaik Yayınları'nın 8. sınıflar için hazırlamış olduğu HİT serisi 1. denemeye bakacağız. Denemedeki sorularımız yine Mozaik'in kendi kalitesinde güzel sorular. Denemenin çözümüne geçmeden önce eğer kanala hala abone değilsen abone olursan sevinirim. Bu deneme ile ilgili görüşlerini, denemeden çıkardığın doğru yanlış sayılarını bu videonun altına yorum şeklinde belirtebilirsin. Denemenin matematik çözümü yine Matematik Avcısı Junior kanalında olacaktır. Orayı da takip edersen sevinirim. Ayrıca Mehmet hocamız orada bir kamp programı hazırladı. 15 tatilde değerlendirebileceğin bir kamp programı senin için mutlaka faydalı olacaktır. Değerlendirmeni isterim. Hazırsan sözü daha fazla uzatmadan ilk soruyla başlayalım. Birinci soru. Bu paragrafın sonuna cümlesi eklenirse hangi anlatım tekniği kullanılmış olur demiş. Paragrafımız bir şirket yeni bir ürün geliştirdiğinde öncelikle bu ürünün piyasadaki yerini belirlemek amacıyla bir dizi araştırma yapar. Bu araştırmalar arasında müşteri geri bildirimleri, rakip ürün analizleri ve satış eğilimleri yer alır. Aynı şekilde bir sanatçının da eserini sergilemeden önce izleyicilerin beklentilerini göz önünde bulundurması gerekir. Şimdi yukarıdaki paragrafta bir şirketin ortaya çıkarttığı bir ürünle soru kökündeki paragrafta sanatçının ortaya koyduğu bir eseri ilişkilendirmiş. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. İkinci soru, bu açıklamalara göre bir metnin fazlalıklarından kurtulup sadeleştirildiğinde anlatımı güçlenir ve etkisi artar cümlesinde aşağıdaki kavramlardan hangisinin önemi vurgulanmıştır? Tabii ki duruluğun önemi vurgulanmış çünkü duruluk anlatımda gereksiz kelimelerden kaçınmaktır. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Üçüncü sorudayız. Metnin konusuyla ilgili bir soru. Bakalım metne. İstanbul'un fethi Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli dönüm noktalarından biridir. İstanbul, Fatih Sultan Mehmet'in komutasındaki Osmanlı ordusu tarafından 1453 yılında fethedilmiş ve bu olay hem Bizans İmparatorluğu'nun sonunu getirmiş hem de Osmanlı Devleti'ni bir imparatorluk haline getirmiştir. Bu fetih aynı zamanda İstanbul'u Osmanlı'nın başkenti yapmış ve şehir kültürel ve ekonomik olarak hızla gelişmiştir. Burada bana anlattığı İstanbul'un Osmanlı tarafından fethedilişi ve bunun sonuçları. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Dördüncü soruda bu parçada duygularından hangileri belirgindir? Ne vermiş duygu olarak bana? Sitem, özlem, şaşkınlık ve pişmanlık vermiş. Bakalım parçaya. Yıllar sonra o şehirden tekrar geçtiğimde her şeyin ne kadar da farklı olduğunu gördüm. Bir zamanlar yaşadığım o ev tanınmaz hale gelmişti. İçimde tarifsiz bir isyan vardı. Zaman her şeyi böyle mi değiştirirdi dediğinde ilk cümleden itibaren yazarımız şaşkınlığını dile getiriyor. Bu son ifadede daha belirgin hale geliyor. Zaman her şeyi böyle mi değiştirir dediğinde şaşkınlık var. Aynı zamanda bu ifadenin içerisinde bir sitem var. Yani bir zamanlar yaşadığım o ev tanınmaz hale gelmişti dediğinde veya zaman her şeyi böyle mi değiştirir dediğinde sitem de var. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3 Bursa olacaktı.
Beşinci soruda aşağıdakilerden hangisi bu cümlede sözü edilen yazıdan alınmış olabilir? Bakalım söz edilen yazıya. Yazar, toplumun ortak değerlerini korumak ve yaymak amacıyla bu yazıda sanatın işlevi üzerinde durmaktadır. İşlev görev demek. Şimdi sanatın görevi Adana'da tarif edilmiş bakın. Sanat toplumsal bir aynadır. Yani toplumu yansıtır. Bir toplumun ruhunu ve düşüncelerini en iyi şekilde yansıtan eserdir. Bu nedenle sanat sadece bireysel bir üretim değil, aynı zamanda toplumun ortak hafızasıdır diyerek sanatın işlevine değinmiş. Cevabımız Adana olacaktı. Altıncı soru güzel bir soru. Buna göre numaralanmış kutular hangi renklere boyanmalıdır? Sudoku tarzında yapılmış bir soru. Aşağıda mavi ve kırmızı boyanmış kutular var. Diğer kutular bu iki renkten birine boyanacaktır. Ancak boyanırken şu kurallara uyulmalıdır. Her satırda ve her sütunda 3 kırmızı, 3 mavi kare bulunacak. Hiçbir satırda ve sütunda aynı renkli 3 kare yan yana bulunmayacak demiş. 1, 2, 3 ve 4 ile numaralandırılan kareler var. Bu karelerin hangi renk olması gerektiği sorulmuş soruda. Şimdi ilk olarak şunu belirleyebilirim. Bakın şu sütunda 3 tane mavi olduğuna göre buranın kırmızı olması lazım. Şu satıra bakıyorum bakın. 3 tane aynı renk yan yana gelemeyeceği için burası mavi olamaz. Burası da mavi olamaz. O zaman 3. mavi burası olması lazım. 3. mavi orasıysa hemen kırmızıları boyayalım. Kırmızılar da burası olması lazım. Şimdi aynı şekilde bak burası mavi, burası mavi. O zaman burasının kırmızı olması lazım. Çünkü burası da mavi olursa 3 tane mavi yan yana gelir. Hemen üstünün de kırmızı olması lazım. Şimdi buralar kırmızıysa geri kalan karenin mavi olması lazım. Yani buranın da mavi olması lazım. Şimdi şu noktaya bak. Bak burada 3 tane mavi var. O zaman buranın kırmızı olması lazım. Şu satıra bak. Şimdi burada 3 tane kırmızı var zaten bak. O zaman geri kalan yerlerin mavi olması lazım. Şimdi 4'ün mavi olduğunu buldum. Hemen 4'ün mavi olacağını belirteyim. Şıktan Ceyhan'ı eliyorum burada. Şimdi ilk sütuna bakmaya devam ediyorum. Mavi, bir tane mavi burada, bir mavi burada, bir tane de mavi burada. Son bulduğum maviydi. O zaman geri kalan yerin kırmızı olması lazım. Şimdi şu taraftan bak. Şimdi burası kırmızı, burası da kırmızı. O zaman burası kırmızı olursa 3 tane kırmızı yan yana geleceği için buranın mavi olması lazım. Şimdi burayı maviye boyadığımda bu satırda 3 tane mavi olmuş olacak. Dolayısıyla geri kalan yerlerin kırmızı olması lazım. Şimdi buradan da 3'ün kırmızı olduğunu buluyorum. O zaman 3'ün kırmızı olduğunu şıkta belirteyim. Bu kez Denizli şıkkını buradan elemem lazım. Şimdi burada elimde kalan 2 tane şık var. 2'nin her halükarda mavi olduğunu görüyorum. 2'yi mavi boyadığımda bu satırda 3 tane mavi elde etmiş olacağım. Dolayısıyla son kalan yer kırmızı olması lazım. Şimdi tekrar sütun olarak buraya baktığımda 3 tane kırmızıyı görüyorum. O zaman son kalan yerin mavi olması lazım. Yine aynı şekilde buradan da baktığımda 3 tane mavi görüyorum. Bakın burası mavi, burası mavi ve burası mavi. O zaman 1'in kırmızı olması lazım. 1 kırmızıysa cevabımızın da Bursa olması lazım.
Yedinci soru, aşağıdakilerden hangisi bu paragraftaki düşünceyle örtüşen bir ifade değildir? Çelişen ifadeyi soruyor, yani zıt düşen ifadeyi soruyor veya örtüşmeyeni soruyor. Bakalım paragrafa ilk önce. Bir yazarın sürekli olarak yazma eylemi içinde olması onun için yaşamın vazgeçilmez bir parçasıdır. Yazar yazma eylemi öncesinde çevresini gözlemler ve her detay onun için yeni bir hikaye konusu olabilir. Bu paragrafta yazarın sürekli bir yazma eylemi içerisinde olmasını ve etrafını gözlemleyerek yazmasını anlatıyordu. A'da yazmak bir yazarın hayatını şekillendiren ve çevresini sürekli gözlemlemesini sağlayan bir eylemdir dediğinde bununla örtüşebilir. B'de yazar etrafında olup biten her şeyi dikkatle izler ve bu izlenimlerini belirlediği yöntemlerle yazıya döker dediğinde yine gözlemden bahsettiği için örtüşür. C'de yazmak sadece belirli zamanlarda yapılması gereken bir uğraş dediğinde, her zaman ilham gerektirir dediğinde paragrafta bahsettiği bir yazarın sürekli yazma eylemi içerisinde olmasına zıt düşen bir ifade. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Şimdi 8. soruda boş bırakılan yere gelmesi gereken ifadeyi sormuş. Dünyada birçok canlı türü iklim değişikliklerinden etkilenmektedir. Bazı türler doğal yaşam alanlarının yok olması nedeniyle göç etmek zorunda kalırken bazıları ise bir şeyin tehlikesiyle karşı karşıya kalmış. Zaten metin iklim değişikliğinin etkilerinden bahsediyor. Bu yüzden iklim değişikliği tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır demesi mantıklı olmaz. B'de ise göç etmekten bahsediyor. Metinde ise bir kısmının göç etmek zorunda kaldığını, bir kısmının ise başka bir tehlikeyle karşı karşıya kalacağını söylediği için göç etme gelemez buraya. Ceyhan'da ise ekosistem koymuş. Ekosistem bir tehlike değildir. Denizli soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Bu da uygun. Özellikle kutup bölgelerinde yaşayan hayvanlar buzulların erimesiyle yine bir şeyin kaynaklarına ulaşmakta zorlanmaktadır. Şimdi doğal yaşam kaynaklarına değil de besin kaynaklarına olması lazım. Bu yüzden uygun şıkkımız Denizli'ydi. Dokuzuncu soru, bu cümlede söz edilen yazarla ilgili yargılardan hangileri çıkarılabilir? Bir biyografi yazarı eserlerinde tarihteki şöhret sahibi kişilerin hayatlarına dair derinlemesine araştırmalar yaparak onların başarılarını ve hatalarını detaylıca anlatıyor. Her kitabında hayat hikayesini anlattığı kişiyle ilgili ilginç bilgiler sunuyor. Birinci öncülde bize ünlü kişilerin hayat hikayelerini ele almaktadır diyor. Evet, buna ulaşabiliriz çünkü burada şöhret sahibi kişilerin hayatlarını anlatıyor diyordu. 1'e ulaşmamız lazım. İkinci cümlede eserlerinde objektif bir bakış açısı sergilemektedir diyor. Objektif bir bakış açısından bahsetmemişti metin. Üçte ise yaptığı araştırmalarla dikkat çekmektedir dediğinde derinlemesine araştırmalar yaptığını söylediği için 3'e de ulaşabiliriz. Yani cevabımız 1 ve 3 Bursa olacaktı. 10. sorudayız. Aşağıdaki yargılardan hangisi bu metnin ana fikrine en yakındır diye sormuş. Bakalım metne ana fikrini belirleyelim. Başkalarını anlamadan sürekli yargılamak insanı geliştirmez. Çünkü insanın her davranışının arkasında bir sebep olabilir.
Bir insanın davranışının sebebini öğrenmeden eleştirmek yerine o insanı anlamaya çalışmak en doğru yaklaşımdır. Yani bir kişiyi eleştirmeden önce o kişinin yaptığı hareketin altında yatan nedenleri anlamaya çalışmalıyız diyordu. A şıkkı, eleştiri yaparken olayları tüm yönleriyle değerlendirmek gerekir. Evet, burada kişinin davranışının sebebini öğrenmekten, onu anlamaktan bahsediyordu. Bu yüzden olayları tüm yönleriyle değerlendirmek eleştiri yapmadan önce yapılacak en akıllıca iştir. Cevabımız Adana olacaktı. 11. sorudayız. Bir sözel mantık sorusu, sıralama ile ilgili bir soru. Bu bilgilerden hareketle yargılardan hangileri kesinlikle yanlıştır diyor. Bakalım bilgilere. Mert, Selim, Ali, Furkan ve Baran bir koşu yarışı yapmıştır. Bu kişilerin yarışma sonucundaki sıralamalarıyla ilgili bilinenler şunlardır. Sıralamada Mert ve Baran arasında iki kişi vardır dediğinde hemen şöyle bir Lego hazırlaman lazım. Mert buradaysa arada bir kişi olacak, sonra bir kişi daha olacak. Baran da burada olacak. Ama burada dikkat etmen gereken şey Mert'in burada olabileceği, Baran'ın da burada olabileceği. Yarışmayı ilk sırada bitiren ne Furkan ne de Selim'dir demiş. Furkan ve Selim'i birinci sıraya yazmayacağım. Baran yarışı 5. sırada tamamlamıştır. Güzel. Şimdi Baran'ın sırasını bana söylediğine göre ben hemen şurayı düzeltiyorum. Baran 5. ise sonra 4, 3, demek ki Mert 2. Şimdi tekrar şu bilgiye dönelim. Furkan da Selim de bu yarışı birinci bitirmemişse, Mert ve Baran da bitirmemiş. Geriye kim kaldı? İsmini söylemediği kişiye dikkat et. Birinci Ali o zaman. Peki Furkan ve Selim nerede? İşte Furkan ve Selim de burada. Ama burada Furkan ve Selim'in yer değiştirebileceğini yine bilmen lazım. Tabii şu ihtimalimiz öldü artık. Baran 5. sırada, o kesin. Şimdi soru benden ne istiyor? Kesinlikle yanlış olanı istiyor. Birinci öncül Selim yarışı birincilikle bitirmiştir diyor. Hayır, Selim ya 3. sırada ya 4. sırada. Bu bir kere kesinlikle yanlış. İkinci öncül Ali ikinci olmuştur diyor. Hayır, ikinci olan Mert, Ali burada gördüğün gibi birinci olmuş. Bu da kesinlikle yanlış. Furkan yarışı 3. sırada tamamlamıştır diyor. Bak, Furkan bu ihtimalde 3. sırada olabilir. Ama 4'te de olabilir. Bunların yer değişebileceğini söylemiştik. Ama kesinlikle yanlış mı? Hayır. İhtimal dahilinde doğru olabilir. Furkan 3. olabilir. Dolayısıyla buna kesinlikle yanlış diyemem. Kesin yanlış olan 1 ve 2 cevabımız Ceyhan olacaktı. 12. soru ek olan D ve bağlaç olan D'den bahsetmiş soru bana. Metinde numaralanmış sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır diye sormuş. Bizimle aynı düşüncede olmayan arkadaşlar da var dediğinde burada D bulunma haleki olduğu için bitişik yazılacaktı. Cümleden çıkarttığımızda anlam bozulur. Bizimle aynı düşünce olmayan arkadaşlar da var dediğinde bakın cümle bozulduğu için D'yi bitişik yazmamız lazım. Bunlar belki de bizim göremediklerimizi fark ediyorlar. Hayatın zorluklarıyla baş edebilmek için yardıma da ihtiyaç duyuyoruz. Hayatın zorluklarıyla baş edebilmek için yardıma ihtiyaç duyuyoruz dediğinde evet bak ayrı söylediğimizde anlam bozulmuyor. Bu yüzden ayrı yazılacak. Bağlaç olan D. Düşündüğüm gibi gitmeyen işler olduğunda çevremdekilere söylemekten. Şimdi düşündüğüm gibi gitmeyen işler olduğun çevremdekilere söylemekten dediğimde çıkarttığımda anlam bozulduğu için bitişik yazılacak. Doğru. Çevremdekilere söylemekten belki de çekiniyorum. Çevremdekilere söylemekten belki çekiniyorum dediğinde D bağlaç olan D ayrı yazılması lazım. Çünkü cümleden çıkarttığımızda anlam bozulmuyordu. 1 ve 4 cevabımız Bursa olacaktı.
13. soruda bir grafik sorusu var. Dünya genelinde en çok konuşulan 10 dili vermiş bana. Bu grafiğe göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Grafiğe baktığımda kırmızıyla gösterilen konuşan kişi sayısı, maviyle gösterilen ise ana dili olacak. Şimdi Rusça konuşan kişilerin yarısından fazlasının ana dili Rusçadır dediğinde Rusça'ya bakıyorum hemen burada. Rusça konuşan kişiler bakın 500'ün altında gösterilmiş ve ana dili olanlar hemen kendisi kadar, yani yarısından fazla tabii ki. Dolayısıyla A şıkkı doğru. B şıkkı İngilizce konuşanların yarısından çoğunun ana dili İngilizce değildir dediğinde İngilizce konuşanlar bakın burada ama ana diline baktığımda yarısından çok daha az. Bu yüzden bu da doğru. C'de ana dili Çince olanların sayısı İngilizce konuşan kişi sayısından fazladır. Ana dili Çince olanların sayısına baktığımda 1'in hemen altında. Ama İngilizce konuşan kişilere baktığımda 1'in üzerinde. Dolayısıyla ana dili Çince olanların sayısı İngilizce konuşan kişi sayısından fazladır dediğimde yanlış olur. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. 14. soru, bu yazarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Eserlerimde toplumsal meseleleri ele alırken bireyin yaşadığı psikolojik derinliklere de inmeye özen gösteriyorum. Gerçek hayatta karşılaşılan sorunları sanatın gücüyle ifade etmek ve okuyucunun bu sorunlarla empati kurmasını sağlamak benim temel hedefim. Anlattığım olaylar kurgusal olsa bile mutlaka gerçek hayattan izler taşır demiş. A şıkkı eserlerinde toplumsal ve bireysel sorunları işler demiş. Metnin ilk giriş cümlesinde eserlerimde toplumsal meseleleri ele alırken bireyin yaşadığı psikolojik derinliklere de inmeye özen gösteriyorum dediğinde toplumsal ve bireysel sorunlara değindiğini anlıyoruz. Anlatımlarında sanatı bir araç olarak kullanır. Evet, onu da şurada söylüyordu. Gerçek hayatta karşılaşılan sorunları sanatın gücüyle ifade etmek dediğinde sanatı bir araç olarak kullandığını anlıyoruz. Ve devamında empati kurmasını sağlamak dediğinde okuyucuda empati kurma hedefini güttüğünü anlıyoruz. Gütmek, amaçlamak demek. Ceyhan'da kurguya bağlı kalarak gerçeklikten tamamen uzaklaşır demiş ama metin bize ne demişti? Kurgusal olsa bile mutlaka gerçek hayattan izler taşır demişti. Bu yüzden doğru cevabımız Ceyhan olacaktı. 15. soru, bu cümleye anlamca aşağıdakilerden hangisi en yakındır diye sormuş. Bakalım cümleye, bir hedefe ulaşmak için sadece çaba yetmez. Aynı zamanda planlı ve disiplinli hareket etmek de gerekir demiş. A'da çabasız elde edilen hiçbir başarı kalıcı olmaz, kalıcılıktan bahsetmiyordu. B. Disiplin ve strateji olmadan yapılan çalışmalar sonuç vermez. Buradaki disiplin ve strateji soru kökündeki planlı ve disiplinli hareket etmek. Yapılan çalışmalar ise soru kökündeki çabadan bahsediyordu. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. 16. soru fiilimsi sorusu. Bu cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük fiilimsidir diye sormuş. Düşünecek zamanım kalmadı dediğinde düşünmek fiili acak ecek sıfat fiil eki alarak önündeki zaman ismini nitelemiş. Bu yüzden birincide sıfat fiil görüyoruz. İkincide elimdeki kitap bittiğinde sana vereceğim dediğinde ecek acak eki var ama buradaki ecek acak eki sıfat fiil eki değil. Gelecek zaman kip eki, eğer sıfat fiil eki olsaydı önünde nitelediği bir isim olurdu. Üçte gittiğin yolları hala hatırlıyorum dediğinde gitmek fiili burada dıkdik eki alarak yolları ismini nitelemiş. Dolayısıyla burada da bir sıfat fiil var. Dörtte ise Duyduğum her şey eski günleri hatırlatıyor bana dediğinde hatırlatmak fiili yor şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiş. Bu da sıfat fiil değildi. Bu yüzden cevabımız Bursa 1 ve 3 olacaktı. 17. soru yine bir fiilimsi sorusu. Numaralanmış cümlelerin hangisinde isim fiil ve sıfat fiil birlikte kullanılmıştır demiş. Bakalım cümlelere. Kitap okumayı seven, bak okumayı dediğinde mma isim fiil 2, seven dediğinde sevmek fiili an en sıfat fiili 2 alarak önündeki çocuklar ismini nitelemiş. Dolayısıyla birinci cümlede hem isim fiil var hem sıfat fiil var. Cevabımız Adana'ydı. 18. soru, bu metinde bazı özellikleri verilen kişi için aşağıdaki deyimlerden hangisi kullanılır? Bir işe başlar, tam yapacak gibi görünür ama kısa sürede sıkılır. Başka bir işe yönelir, hiçbir işi sonuna kadar götürmez. Başladığı her şeyi yarım bırakır. Burada daldan dala konmak deyimini anlatmış bize. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. 19. soruda düşmek sözcüğünün kaç farklı anlamda kullanıldığını sormuş. Bakalım cümlelere. Yolda yürürken ayağım takıldı ve sert bir şekilde yere düştüm dediğinde sendeleyerek yere yığılmak, yeri boylamak anlamında kullanılmış. Birinci anlam burada. Hava sıcaklıkları iyice düştü, sanırım artık kışlık kıyafetleri çıkarmanın zamanı geldi dediğinde hava sıcaklıklarının düşmesi, azalması anlamında, bu da farklı bir anlam, ikinci anlam. Üçüncü cümle, uzun süredir iş yapamayan firmanın karı geçen yılın aynı dönemine göre düştü. Burada ise karın eksilmesi anlamında kullanılmış. Farklı bir anlam bak. 2 ile aynı anlamda alacak öğrencilerimiz mutlaka olacaktır. Ama burada eksilmek anlamı yokken bakın hava sıcaklıkları eksildi değil azaldı. Burada ise düştü derken firmanın karının eksilmesinden bahsediyor. Dördüncü cümlede ise sohbetin ortasında bir sessizlik oldu. Herkesin enerjisi bir anda düştü dediğinde enerjisini yitirmek, moralini bozmak anlamında kullanılan düşmek sözcüğünü görüyoruz. Bu da dördüncü anlam. Bu yüzden dört farklı anlamda kullanılmıştır. Cevabımız Denizli olacaktı. En kolay soru 20. soruda hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır dediğinde artık biliyoruz ki bize öznel ve nesnel yargıyı soruyor. Bu şekilde bakmamız lazım soruya. Şimdi sınıfımıza yeni gelen öğrenci bütün sınavlarda en yüksek puanları almıştır dediğinde bu nesnel bir cümle. Yaz aylarında bu bölgede sıcaklık her zaman 30 derecenin üzerine çıkar dediğinde yine kanıtlanabilir yargılardan bahsettiği için nesnel bir cümle. Ceyhan'da hafta sonu yapılması planlanan veli toplantısı kar yağışı nedeniyle iptal edilmiş dediğinde yine kanıtlanabilir bir yargı olduğu için nesnel bir cümle. Ama Denizli'de okulun en neşeli takımı turnuva boyunca rakiplerine hiç yenilmemiştir dediğinde en neşeli takım demesi kişiden kişiye değişebilecek bir yargı, kişisel bir düşünce. Bu yüzden Denizli öznel bir yargıydı. Seninle bir deneme çözümünün daha sonuna geldik. Umarım video senin için faydalı olmuştur. Kanala abone olmayı unutmuyorsun. Bu deneme ile ilgili görüşlerini, doğru yanlış sayılarını videonun altına yorum şeklinde belirtmeyi unutmuyorsun. Kendine iyi bakıyorsun. Sağlıcakla kal.